Bugün ne günü olacak Ceylin?
Evet günü.
Evet günü değil mi Poyraz?
Evet, evet günü.
Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Evet, şimdi çocuklar içeride sabırsızlıkla bizi bekliyorlar. Televizyon başındalar. Biz onlara dedik ki bekleyin.
Şimdi yavaşça bir yanlarına gidelim bakalım ne yapıyorlar.
Çocuklar, evet gününe hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet, hazırsak o zaman.
Yatakta zıplayıp
Ana <laughs> hemen başladık. Durun bir. Durun.
Evet, ama ilk sıralada yatakta hoplama var.
Evet. İlk. Tamam o zaman sıralamayı zaten bize dediler, biz yazdık. Eğer unutursak unutmayalım diye yazmıştık.
Evet gününden ilkimiz yatakta hoplama. Hadi geçelim içeri.
Hadi bakalım.
Evet çocuklar, gelin bakalım. İlk defa size yatağımda hoplamaya izin veriyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
3'e kadar sayıyorum. 3'te yatak sizin, tamam mı? 1, 2, 3.
Alın çocuklar, bir de bunları verelim. Bak bak. Çocuklar, annemiz çıldırmak üzere değil mi?
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Hayatta normalde izin vermem.
Hadi baba gel.
Ama evet günü çocuk bayramı nedeniyle yatağımda zıplamalarına izin veriyorum.
Şimdi sırada
Sırada babaları sırtında taşıyarak oyun parkına.
Ne diyor bu?
Bu nasıl olacak bilmiyorum ama.
Eyvah eyvah.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıktık. Oyun parkına giderken at olup sırtımda taşıyacakmışım. Normalde evin içinde yapıyoruz. Evet, kamerayı da annemize veriyorum.
Böyle bir şey herhalde ilk biz yapıyoruzdur.
Vay canına!
Hazır mıyız?
Hazırız.
Ya?
Tutun bana.
Allah'ım.
Hadi.
Böyle oyun parkına giden hiç gördünüz mü acaba?
Bak sen! <laughs>
Vallahi çocuklar, evet günü dedik. Bizi zorlaştırıyorsunuz.
Evet çocuklar, durumunuz nasıl?
Çok rahat.
Babamız yorulmuş mu? Yani herhalde bir saat geçti, sizi burada bekleye bekleye bir hal oldu. Evet, görenler şok geçiriyor. Bu deliler diyor ne yapıyor? Herkes arabanın içinden bize gülüyor. <laughs> Her şey çocuklarımız için. Bugün ne günü?
Evet günü.
Yaşasın. Bugünü belki seneye anca bir daha yaşarsınız. Evet. Oyun parkımıza yaklaşmış durumdayız. Şimdi. <laughs> Ay, süper ya. Başardın. Hadi.
Hadi.
<laughs>
Hadi.
Süper. Evet Tolga Bey, duygularınızı alalım. Nasıldı?
Gerçekten çok yorucuymuş. Evet günü diyoruz. Şimdi
Geldi üçüncü oyunumuza.
Evet, babamız bir sürü kaydıraktan kayacak.
İstediler ki 10 kere babamız inecek, kaydıraktan kayacak.
Evet, bir sürü kayacak.
Biz de oturup sayacağız burada.
Evet.
ama hep beraber yapalım o zaman.
Hayır, sadece sen.
Ben ama babamla yapacağım.
Tamam.
Tamam o zaman. Hadi bakalım.
Hazırsak başlayalım.
Hadi başlayalım.
Evet, babamız. Hazır mısın?
Hazırız diyelim.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Ve bitti. Nasıldı? İyi spor yaptınız.
Artık yeter mi bana?
Bilmiyorum. Çocuklar ne istediyse o yapılıyor.
Nedense hep babaya bulmuşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi İstop oynayacağız.
Stop.
Evet. Hadi bakalım istop oynayalım. Evet.
Oyun parkımızı da bitirdik. Şimdi geldi sıra dondurma alıp gelmeye. Neydi? 10 dakika içinde baba dondurma alıp gelecek. Biz de saat kuracağız burada. Bakalım başaracak mı?
Şaka gibi herhalde. Hadi bakalım hayırlısı.
Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Süreyi başlatıyorum.
Hadi.
Başlattım.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Evet arkadaşlar, şu an aldım ve şimdi koşacağım. Evet arkadaşlar, nefes nefese kaldım. Maskeyi de neden çıkartmıyorsa? Acaba başarabileceğim mi? Ama yaklaştım. Haydi bismillah. Geldim çocuklar. Zamanı durdurduk.
Tam 1 dakika 43 saniye kala geldin.
Bakalım.
Bravo. Alkış.
Alkış.
Hazır mısınız?
Hazırız. Şimdi son aşamamıza geldik.
Evet, bir dakika ama ben heyecanlandım. <laughs>
Çocukların son isteği bizden başımızdan aşağı su dökmekmiş.
Dur bir dakika.
Tabii ki evet demek zorundayız.
Hadi bakalım. Hayırlısı.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Dur. 3'e kadar sayalım.
Dur ama dur ama. <laughs>
Dur. 1, 2, 3.
Dur ama dur. Dur dur.
Evet arkadaşlar, bu aşamayı da aştık çok şükür. Ipıslak olduk.
Evet, günümüz nasıldı?
Güzeldi.
Güzel miydi?
Güzeldi.
Kazasız belasız atlattık çok şükür.
Soğuktu bir de su.
Evet, soğuktu. Tekrardan 23 Nisan Çocuk Bayramımızı hepinizin buradan kutluyoruz.
CeyPoy Kids.
CeyPoy Kids.
Hoşça